Gel kardeşim.
Gel. Aha belli dedim. Belli de gelsin. Veli şu ahtın var benim nasıl çıktı bakalım anlat bize.
Senin ah otur otur bir otur otur.
<laughs> Şöyle gel, bu tarafa gel ama şöyle şöyle arkasına doğru gel şöyle.
Gel.
Seni görsün insanlar. Heh.
Böyle iyi mi?
İyiyiz evet. Hadi bakalım bir anlat hikayemizi.
Ahtım var benim mi?
Ahtım var benim.
Şimdi abi her insanın içinde bir ahtı vardır. Ben de 26-27 yaşındayım. 27 senede bayağı bir aht.
Evet bu arada Veli Erdem'in yaşını da öğrenmiş olduk.
Yaşı da belli oldu.
İbo sen kaç oldun?
<laughs> Ses etme kurban olayım, ses etme.
40 oldun mu? Kaç oldun? 40 oldun mu? 42 mi oldun?
30'u devirdik biz geçeli çok oldu ya.
Aht dediğim gibi topladım topladım. 27 senelik bir ahtım vardı. Onda yani nasıl şimdi bana çok çok soruyorlar abi. Sana da soruyorlardır. Nasıl parça yazıyorsunuz diye.
Evet.
Bu gönül işi. Yaradan'ın vermiş olduğu bir ışık.
Evet.
Herhangi bir hani formül yok diyeyim ben size. Yazdık. Okuduk. Beğendiniz herhalde.
Güzel, ben çok hoşuma gitti.
Ulan.
Sana yukarıda da söyledim biraz önce.
Hı hı.
Çok güzel dedim eser. <coughs> Çok önce yapmıştım ben ama Tayfun'la beraber ikinizin işbirliğinde çok güzel olmuş. Biz de dedik akustik günlere zaten ama yapmış şimdi.
Olsun canım.
Bir de biz
Erdem bizim arkadaşımız.
Güzel olur.
Bir de sen
Aynen.
müsaaden var mı kardeş?
Tabii ki ne demek.
Telifi vardır falan sonra.
Ücretini kayıttan sonra temin edelim.
ücretini kayıttan sonra verelim kardeşim.
<laughs> Aynen.
Tamam eyvallah.
<laughs> Ya herkesin ilk başta zaten ilk okuyan parça sahibinde güzeldir.
Kesinlikle.
Biz de
Estağfurullah.
okumaya çalışıyoruz. Yani çalışacağız okumaya. Bakalım ne kadar becerebileceğiz.
İnşallah.
Güzel güzel.
Peki.
Dinliyorum. Tamam mıdır?
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Eyvallah. Dünya dönüyor hem de durmadan, kapanacak gözleri murad almadan. Ahtım var benim o nazlı yardan, canım verip alırdı gözüm kırpmadan. Bir sağa bakın, bir sola bakın, kimsecikler olmasın yarime yakın. Yarim aşkına döndüm şaşkına, gelin de kurtarın onu Allah aşkına. Kimse sual etmesin bendeki haldan. Anlasaydı beni severdi candan. Ahtım var benim o nazlı yardan. Canım verip alırdım gözüm kırpmadan. Bir sağa bakın, bir sola bakın, kimsecikler olmasın yarime yakın. Yarim aşkına döndüm şaşkına. Gelin de kurtarın olur Allah aşkına.